Ne yapacağım ya?
Çok haksız yani, çok haksız.
İzledik.
Sen ona hiçbir zaman yüz vermedin
Aynen.
İzledik, izledik, gördük.
ki. Neye dayanarak böyle bir şey yapıyor anlamadım. O zaman ben onunla hem konuşurken ona baklava yedirirken Tolga ile iletişimim vardı.
Sana baktığı gibi bakmıyor ona.
Hazal, bir su ver lütfen.
Bir dakika bir susun da onu dinleyelim. Ne oldu?
Anlatsın bir ya. Eline
Ya sinirlendiğim dava ne biliyor musunuz? Ben çocuk hassas diye burada konuşuyorum. Diyorum ki İyi niyetli, düzgün niyetli.
Aynısını söyledim.
Evet ben bir şey hissetmemiş olabilirim ama ben bu çocuğun önünü kesmeyeyim diyorum. Hani iyi niyetli bir çocuk diyorum.
Aynen, doğru, Doğru.
Ben niye hissetmediğim halde birinin önünü keseyim ama güzel şeyler yapıyor. Umut vermeyeyim diyorum, diyorum, diyorum. Ben hiçbir umut vermeden adam kendisi o umudu almış ve biz, ben ilk başta paranoyak diyordum ya.
Aynen.
Değilim diye reddediyordu ya.
Aynen.
Sen kafandan kur de ki evet Aycan Adnan'ı çağırdı.
Allah Allah.
Ondan sonra
E takıntılıyım diye söylüyor zaten. Ve takıntılı olduğu için ben kırmızı odaya çağırmayacağım, Semih'i çağıracağım. Biraz önce de senin savunmanı yaptım zaten.
Ondan sonra diyor ki Adnan'ı çağırdı.
Sen... Yanlış anlıyor.
Bir de beni suçluyor orada. Şu, tam cümleyi şu an kes kestiremiyorum ama şu anlama demeye çalışıyor.
Gördük, gördük, gördük. Gördük.
Hani sen bitti diyorsun yeniden başlatıyorsun. Bitti diyorsun yeniden başlatıyorsun. Beni niye oyalıyorsun moduna girdi.
Ama bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Bakın e, bunu bunu e, Onur'un düşünmesi gayet normal.
Ben-
Çünkü Aycan daha önce e, Adnan'la hani bir e, mevzuları vardı yani evveliyatında.
Tamam da abla ben daha dün bu kızla konuşmuşum.
önce bile vardı. Tamam, onun haberi var mı senin konuştuğundan?
Konuşmadım mı Didem seninle? Böyle böyle demişim. Ben bitirmişim. Benim demek istediğim şu ya.
Didem'le konuşmuşlar, Didem Onur'a hak veriyor, sana hak vermiyor.
Ama Onur sana boş değil.
Onur'a mı hak veriyor?
Evet. Evet.
Gitme şimdi bak, çok sinirli yani.
Bence erken, erken Onur. Gitme kardeşim bak gel beni dinle gel.
Daha çok kavga edeceksin şimdi.
Bir şey olmaz.
Daha kötüsü olacak.
Adnan'a karşı bir şey yok, bir şey yok diyorsunuz. Ben o gün gidiyorum. Adnan'ın V T R'si veriliyor burada Didem'le olan sohbet muhabbeti.
Ben de oradaydım ya.
Ee, Aycan mutsuz oluyorlar, kavga ediyor.
O eskidendi kardeşim. şimdi...
Yok abi daha iki gün önce ya, iki gün önce olan bir olay. Aycan alkışlıyor, seviniyor. Yani Adnan'la Didem'in aralarının e, aralarının bozulması hala Aycan'ı mutlu ediyor, anladın mı?
Bilmiyorum abi. Ben
Didem
O yüzden bu çocuk da ortada kalıyor
Ya, yok,
Ben Aycan'ın şu an Adnan'a karşı bir şey hissettiğini ben hissetmiyorum
yani.
Aynen, Ya Onur da zaten bunun bilincinde.
açıkçası.
Yani Didem
Yani kendi
bu kadar
Ne var Adnan'la...
Dökmesi yanlış, anladın mı?
Ya bak şimdi ne var biliyor musun? Didem'le Aycan rakipti.
Bu kadar.
Şimdi Didem'le Aycan, e, Didem'le Adnan'ın ayrılması onun hoşuna gidecek ister istemez. Ne bana yar olsun, ne ben yerim ne de sen ye demek istiyor, anladın mı? İlla ki alkışlayacak kardeşim ama duygu olarak bir şey hissetmediğini düşünüyorum yani ben.
Ve Şahin, e, Bak bu durumu ben dün olay uzamasın aman şu olmasın bu olmasın diye en başında söyleyebilirdim.
öyle değerlendirme.
Ama bir baktım ki daha en başında olayı abartınca neler yapabileceğini görmek istedim açıkçası.
Onur strateji yapıyor. Mutsuzum, mutsuz olmayı seçiyorum diyor. E, tipsizim diyor. Yani bir türlü kızlara kendini acındırıyor ve yaranmaya çalışıyor. Fakat kızlar bunu e, yemeyecek kadar akıllılar. E, sadece kendini düşürüyor. Onun için üzülüyorum.
Kusura bakmayın, biraz gelsin hacı.
Ben bir şey, bir şey hazırlayacaktım ben Aykut'a, onu
Böyle olmalı. İkisi konuşmalı.
Normali de o zaten.
Olması gereken buydu.
Olması gereken zaten o.
Seninle çok sakin konuşacağım.
Ben sakin değilim ama.
Tamam biliyorum, sakin olma.
Aynı sakinlikte olabileceğimizi düşünmüyorum şu an.
Aycan bekle, dinle. Bak ben ne kadar yanlış yapmış olabilirim. Seni çok kırmış olabilirim. Tamam mı? Titreme, sakin ol biraz. Bak ikimiz de gerginiz.
Elimde değil, sinirlerim.
Bak dinle.
Gerçekten sinirlerim.
Sadece dinle. Sadece dinle. Bak ben kıskanç bir adamım. Takıntılı bir adamım. Ve seni kafama taktım, anladın mı? Ne olursa olsun zerreni kıskanıyorum.
Taktım diyen bir insan hadi hadi bırak demez. Onur bana diyorsun ki sen vazgeçmeyeceğim.
Ya ben vazgeçmiş...
Bir şey oluyor diyorsun ki tamam tamam ben bir daha bu şekilde gelmem gelmem merak etme.
Ben vazgeçmiş değilim diyorum bak. Bak, bak vazgeçmiş olsam burada olmam.
Sen beni eleştiriyorsun ya, bir Adnan bir barışıyorsun, bir Adnan bir hani bir devam ediyorsun diye dur beni suç suçluyorsun ya, kendin diyorsun ki ben vazgeçmeyeceğim.
Bak cümlemi açıkladım ben sana.
Ben vazgeçmiş de değilim ama her şeyde tamam gelmem bir daha, şunu yapmam zaten, bunu yapmam zaten.
Bak ağlama. O gözlerini bir gerilip de durma.
A- ağlamıyorum ya, ne ağlayacağım? Sinirlerim bozuldu.
Şimdi ben sana diyorum ki ben vazgeçmiş falan değilim, bu bir. İkincisi Allah yukarıda yazdım dedim seni kalbime. Anladın mı? Geriliyorum, sinirleniyorum seni başkasıyla, yüreğinin güzelliğinin başkasının hissedecek olması bana dokunuyor.
Niye bir gün bekleyemedin, yüzüme söyleyemedin?
Ya bekleyemiyorum, kıskandım diyorum kızım, daha ne yapayım, daha kıskandım ya.
Didem de direkt sana hak veriyor.
Allah yukarıda kıskanıyorum ya.
Hemen onun yanına da tekrar geçersin.
Şimdi Didem'in hakkını niye geçeyim?
Zamanında yapmıştın ya.
Abicim ben burada herkesin hakkını kolluyorum. Geçen gün dün Esra geldi, Suat abi yüklendi, haksızdı, onu kolladım. Ya kardeşim sen farklı noktasın, bunu anla artık. Kıskanıyorum ya Aycan. Delirdim abi, orada benim çağrılmamam. Atıyorum Adnan'ın çağrılacak olması beni delirtti, delirtti.
Adnan bir kez mi çağrıldı, iki kez mi? Ben orayı bile bilmiyorum. Ben Semih'i çağırdım.
Adnan iki kez çağrıldı. Ben dedim ki bak kafamda dedim ki bir Didem, iki dedim Aycan. Gamze'nin çağırdığını tahmin etmedim, edemedim. Gamze dedim ki Şahin'i çağırır. Benim matematiğim öyleydi. Oturdum ondan sonra onu yazdım.
Sana bir şey diyeyim mi? Bir, ben sana niye kızıyorum biliyor musun? Kız, kız kıskandığın için değil. Sen benim yüreğimin güzelliğini gördüğünü iddia ediyorsun ya. Benim o yüreğim öyle bir yürek ki ben Adnan'a hala aday olsaydım senin benden hoşlanmana bile ben fırsat vermezdim.
Bak şimdi şöyle bir şey var.
Seninle gidip konuşmazdım, kır, kırmızı odanı terk ederdim. Anladın mı? Fırsat vermezdim. Çünkü niye?
Aycan,
Adnan'a ben talip çıkmıştım, Adnan bana değil.
en son konuşmanı dinlememde burada oturuyordunuz. Bundan iki üç yayın önce bilmiyorum neyse. Dedin ki ne olursa olsun da ben dedin Adnan'ı istiyorum. Dedim mi demedim mi? Heh tamam.
Evet dedim ama o ta ne zaman?
Bak ben tamam işte ben bunları kafada kuran adamım.
İlk bir hafta önce.
Kurdum diyorum. Anladım ya, kıskanıyorum abi. Kıskanıyorum. Ben bir şeyler hissediyorum. Çok yoğunum. Tek başıma yaşıyorum bu duyguları paylaşamadığım için böyle saçma bir şekilde patlıyorum. Ne amacım seni kırmak, ne seni üzmek, ne seni kaybetmek, ne başka bir şey. Bak bunu anla.
Ben oynamıyorum ya da oynamak istemiyorum, bir şey yapmıyorum. Ben zaten yıpranmışım hayatım boyunca. Aşka küsmüş bir adamım. Kaybetmiş bir adamım. Bu yüzden kendimi iş hayatına vermiş bir adamım. dört beş yıldır bir şey yaşamamış bir adamım. Sana bu kadar gönül kapımı açmışken kapanacak olduğunu düşünmek beni çıldırtıyor.
Ne yazmış?
Kız haklı be kardeşim.
Ayıptır
yani. Kız haklı.
Yanlış hayallerle kurulan hayaller yıkar insanı. Yalan dünyada yaşanan her şeyin üstesinden gelmeye çalışan bizler yaşadıklarımızdan ders çıkarmaya çalıştık. Ben bugün büyük bir ders çıkarttım. İnsanoğlu ne kadar istemiyorum dese de aslında ona o kadar farklı istediğini anladım. Oluru yoktu, olumsuz tarafı çoktu ama inancım sonsuzdu. Tüm söylediklerine göğüs gerip devam ettim. İmkansızı istedim ama sen bugün istemiyorum. Ama sen bugün istemiyorum. Bitti. Yak artık dediğin kişiyi, yok artık dediğin kişiyi özel kutsal odaya, kutsal odaya çağırıp beni kendinden bitirdin.
Allah Allah.
Çok sözlerim vardı, daha sana söylemeden sustum. Çok uzun zaman sonra yaşamadığım duyguları yaşar oldum. Sana son sözüm, beni son kez inandırıp son kez vurdun ve ben de bundan sonra
Olacak duygulara.
Olacak duygulara kelepçe vurdum. Ben bugün bittim. Gözlerinde, yüreğinde, kendimde yaşadığım bütün duygulara son...
Tam olur.
Sen varken Emre. Ayrılık oldu bugün, yıprandı duygular. Candan canan gitti, ağlıyor sevdalar. Ne hikayeler yanında sırasını aldılar.
Ha bu bildiğin sanki böyle on yıllık ilişki ya da evli kalkıp ihanete uğramışı yazılacak insan. Öyle yazı olur mu ya?
Bizi de perişan
Ki ortada bir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Öyle bir şey yazmış ki.
Aslı olsa varsayımla yazdı Bunu varsayımla yazmış bir adam.
Aycan da onu diyor, ben de öyle yani.
Ki gerçeği olsa bunun ben düşünemiyorum bak.
İlişki yoluna girse.
Düşünemiyorum abi. Bak hastalık. Bak sana ciddi söylüyorum yani. İyi değil yani.
Şimdi, Sanki bir söz vardır ya, bunu bekliyorsan, tamam mı?
Varsayımla abi bu.
Bir insan böyle yaptığını düşünüyorsan demek ki kendini yapabilecek potansiyelin.
Ya şu kadının şeyini düşünebiliyor musun? Bundan evlendiğim zaman ben neler gelir başıma diye düşüncelerini düşünebiliyor musun?
Abi bak, O kız
Yok abi,
Yani ben daha hiçbir şeyim yokken-
o mektubu yırtıp atıp, bak şunu da yapabilirdi. Yırtıp atıp, hiç ya Onur yazmış işte gene bir şeyler deyip takmayıp tepki bile vermeyebilirdi.
Hmm.
Daha sonraki V T R'lerde de çıkardı senin çağırdığın vesaire. Onur o zaman daha farklı bir yıkım yaşardı. Madem seni Semih çağırdı, niye beni düşünmeyip de gelip bunu açıklamadın diye de daha çok üzülebilirdi. Kız gene onun üstüne öyle yapmak yerine geldi buraya dedi ki, nereden biliyorsun da böyle bir şey yazıyorsun deyip tepki verdi.
Ben seninle hiçbir zaman beni bitirmedim. Ben sana dedim ki savaşacağım, vazgeçmeyeceğim. Ben çünkü dedim ki çok uzun zaman sonra, bak ben ne yapılır bu işlerde çok kolay bilen bir adam değilim. Nasıl hareket edeceğini bilen bir adam değilim.
Ben o anlık, tamam mı, öfkeyle, sinirle, kıskançlıkla. Ben her zaman bunu diyorum. Ben kıskanç bir adamım abi. O anlık onu yaşadım.
Ama senin beni kıskanacağın bir durum yoktu şu anda.
Ya niye kıskanmayayım?
Ya sen kıskanabilirsin, tamam hadi bunu da geçtim.
ben kendi, Ya.
Hadi kıs, kıskanabilirsin diyelim. Sen beni suçlamışsın ya, Anlamadan dinlemeden suçlamışsın.
ya.
Suçlamadın mı?
Ne yazmışım suçlayarak? Bana söylesene.
Suçlayarak şunu yazmışsın. Ee, ben sende yeniden bir umut buldum. Hani umut verdin.
Kendi içimde diyorum bak orada yazmamda.
bak, Umut, ama diyorsun ki sen bitirdim dediğin adaya tekrar şey yaparak sen bendeki umudu da yıktın.
Kendi içimde diyorum.
bu ne demek?
Bak ben sana Mektubu açıklayayım mı?
Bu ne oluyor biliyor musun?
Bak ben sana mektubu açıklayayım mı?
Açıkla.
Tamam, ben sana dedim ki bak şimdi. En başta yazdığımdan başlıyorum. Dedim ki ben umut buldum sevgi konusunda dedim. İnsanların dedim bitirdiği konuları bitirmediğini dedim, bunu öğrenmiş oldum dedim. Bir, bu. Bunu yazdım.
İşte bu ne demek?
Tamam, Ben sana en önce açıp hepsini toplayacağım.
ben bunu merak ediyorum. Evet, hepsini topla.
Sonra dedim ki Adnan'ı çağırdığını düşünerek bunları yazıyorum. Sonra dedim ki bitirdim dediğin adayı çağırman beni dedim bitirdi. Ben dedim duygularımı yaşarken kapılarımı kapatmak zorunda kaldım dedim.
Herkes bir şey yapıp yapıp getiriyor.
Hepimize mi yaptın onu?
Hayır.
Yok, sekiz tane pipet takacağız, hepimiz, hepimiz böyle içeceğiz.
Bir yudum bakın.
Ne o? Yok, sağ ol canım.
Tamam, kime getirdiysen ona ver ya.
Sen- sen-
Bir yudum bakın ne demek?
Ne haber Babi? Sana da verebilirim bir tek.
İyi de Sero seni sormalı.
Sağ ol kardeşim, hoş geldin. Sana kızgınım biraz ama.
Neden?
Dünkü V T R'lerini izledim.
Sağ ol canım. Ne bu? Muzlu süt mü?
Abi kendi aralarında olmuş şey.
Adam, adam, bir dakika, adam ne adam ne aşk yaşıyor be.
Adam vallahi var ya.
Kim o?
Bir arkadaş.
Bir arkadaş dışarıdan.
Ne oldu abi?
Sinan diye bir arkadaş.
Bana niye
Sen, sen de sonra konuşacağım. Yani o kavgaların içinde seni görmek hoşuma gitmedi yani.
Ay.
Efendim?
Bir şey yok.
Abi o kavgalar tamam konuşuruz.
Tamam.
Bizim sevgilimiz var, bize böyle getirmiyor.
Ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun? Sağ ol önce.
Kahvaltıdan önce. Kahvaltı yaptınız mı?
Yok, kahvaltı değil, direkt yemeğe odaklandı onlar. Sen ne yapıyorsun?
Ne yapayım? İyiyim. Bir geleyim bakayım dedim.
İyi yapmışsın.
Aykut'cum ben seni çok yanlış anladım biliyor musun? Bir anda şok oldum.
Dün aslında sana bir şey yok. Ee, ben senin her zaman, bak sana bir şey söyleyeyim mi? Her zaman senin duygularına saygım var. Dün ben aslında çok güzel sustum.
Duygularıma saygım var demedin ki.
bak çok, sana bir şey diyeyim mi? Yok şu an orada da yanlış anla, yanlış anlayacak bir şey yoktu. Ben dün çok güzel sustum. Ben çok konuşsam ağır, çünkü bak o V T R'ler verildi. Hep Gökhan, hep Gökhan, hep Gökhan, hep Gökhan. Bak dinle bir anlatayım ben.
Ha, tam dinliyorum.
Ben farkında değilim, bir şey söylemedim sana. Seni kıracak veya başka bir şey. Ama çok ağır konuşabilirdin. Buna emin ol.
Çünkü orada hep V T R, bak şunu düşünmen lazım. Hep V T R'de Gökhan var ve Gökhan ilk haftadan sonra olan mevzularda Gökhan var. Ve sen bana ilgin olduğunu söylüyorsun ve hala bak belki içinde kötü bir şey yok ve hala Gökhan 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 diyorsun. E kalkıp bana ilgin varken hala Gökhan konularına isteyerek ve istemeyerek girmen normal bir şey mi?
Ya tamam da ben Gökhan konularına şey Rabia ile birlikte olan konularına giriyorum.
Bana bir tek mantıklı açıklamasını yapsana.
Başka bir konularına girmiyorum ki.
Hep ama diyorsun ki bak Rabia'yla orada kaçırdığın şeyler vardı. Rabia'yla hep konuştuğun zaman diyorsun ki inadına Gökhan, inadına Gökhan diyordun değil mi? E şimdi ben belki inadına o pozisyona düşmek istemiyorum belki de.
Ya öyle bir şey olabilir mi yani? Gökhan ilk haftaydı ve o V T R'ler zaten ilk haftanın daha sonra...
Ama şu anda da mesela dün Seda Hanım da söyledi, hep böyle Gökhan konularında hep böyle öndesin. Bak ne diyorum, içinde kötülük var demiyorum. Ama kalkıp bana orada bir şeyleri anlatmaya çalışırken ve evdeki insanları ona anlatmaya çalışırken hep Gökhan demen normal bir şey mi sence? Ben sana tarafsız soruyorum. İkimiz de boş ver o zaman. Bir cevap ver bakayım. Gökhan konularında senin onun yanında olman tesadüf mü oluyor yoksa ben mi farklı düşünüyorum? Ya da insanlar mı öyle düşünüyor?
Gerçek ama bak gerçekten tesadüf oluyor.
E seni ne ilgilendiriyor ki?
Hayır o Rabia ile birlikte.
Seni ne ilgilendiriyor onu anlamadım ben. Ciddi anlamda anlamadım yani. Seni ilgilendiren konu ne?
Ya şöyle.
Şimdi ama bak ciddi anlamda her şey çok ortada. Şimdi sen Gökhan'a ilgin olmuş, ilk hafta olmuş ya da on gün olmuş, beş gün olmuş önemli değil. Hep Gökhan diyorsun. Ondan sonra kalkıp direkt Aykut dediğin zaman ama hep Gökhan'lı konularda hep içindesin.
Onur, açıkçası olay ne biliyor musun? Bak, ben gerçekten sana bir şey hissetmiyorum.
Ya tamam Aycan, onu biliyorsun.
Ama ben burada senin bu yüzden önünü kesmek istemiyorum. Ben dün bunu söyledim.
Ben kendi önümü kesiyorum abi.
Bu çocuk dedim iyi bir çocuk. Bu, bu çocuk dedim buraya ne umutlarla gelmiştir. Ben senin hani anladın mı? Ben senin burada birisiyle mutlu olmanı engellemek istemiyorum. Çünkü benim sana şu an duyduğum ekstra bir şey yok.
Tamam ben sana diyorum, bunu engelleyen sen değilsin. Ben kendi kendime engel oluyorum ya.
Yarın öbür gün beni suçlama.
Ya niye suçluyum? Ben bugüne kadar kimseyi suçlamadım abi.
Neyse tamam ya, vallahi çok...
Suçlayacak bir durum yok. Ben kimseyi suçlamıyorum ya.
Vallahi başıma ağrı girdi.
Ben kendi kendime diyorum ki ben kendi kendime bir şeyler yaşamaya, bunu da yaşattırmaya çalışıyorum. Ha, iyi kötü en başta düşebilirim, kalkabilirim. Bu ilk bir çocuğun yürümesi gibi bir şey. Uzun zaman olmuş, bilmiyorum neyin ne olduğunu. Yavaş yavaş bir şeyleri oturtturacağım. Oturduktan sonra gene bir şey hissetmezsen o zaman ben kendim yolumda ilerlemeye çalışırım. Ama şu anda bırak, ben ne yaşayacaksam yaşayayım. Sen yaşatmasan da, yaşatmasan da.
Ben söyleyeceğimi söyledim.
Tamam.
Ben, ben sadece önünü kesmek istemediğimi söyledim. Sen aksini şey yaptın. Başka bir şey söylemiyorum.
Bir şey yok. Zamanla görüşürüz, görürüz. Tamam.
Tamam.
Bir şey de yok. Hadi geçelim, gidelim. Ve emin ol seni kıskanmaya devam edeceğim.
Suçlayarak kız kıskanma.
Farklı olacak. En azından sinirlerime hakim olacağım. Geç.
Çirkin bir görüntü. Sevdiğin...
Adapte olamadım burada.
Abi sevdiğin, hoşlandığın adam şurada oturuyor.
Boş yere tartıştık.
Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Görüşürüz canım.
Ben Rabia'yı zaten sevmedim. Hala aram böyle iyi değil. Sadece evdeki arkadaşım konuştuğum bir
E ben nasıl inanayım peki sana mesela gördüğüm zaman? Bak ben sen gözlerine bakarak senin bana bir şey hissettiğine inanıyorum. Ama ben buna kendi açımdan sana ben nasıl adım atayım?
Ama şöyle bir şey var Aykut, gerçekten bizim evdeki o psikolojiyi bilmiyorsun, tamam mı? O kadar çok üzerime geliyorlar ki ben dün kızlarla oturuyorum. Geliyorlar, iki günde mi aşık oldun? Ya direkt beni tahrik ediyorlar.
Ama haklı olarak bak ne diyorum? Biz, biz de onu gördük ekranda izlerken. İki günde mi aşık oldun konusundan ziyade hep Gökhan diyen bir insan. Onun için her şey yapacağım, onun için elde edeceğim. Rabia'ya gıcıklık, uyuzluk olsun diye yapacağım dedi.
Evet.
E şimdi konu ben oldum. Ben ne düşüneyim?
Ama sen üç haftadır varsın yani hani.
Üç haftadır varım ama üç hafta gene mesela Gökhan konularında gene sen varsın.
Ama ben hani Gökhan o arada Rabia susuyor falan bir şey bir şey yapıyor ya. Hani Gökhan haklı diyorum.
E dün de bak.
Senden gerçekten etkileniyor diyorum. Ben sadece yorum yapıyorum o ortamda.
E ne yapıyorsun?
Ya ama art,
O kadar insan varken niye sen yorum yapıyorsun? Onu anlamadım yani. Orada yedi tane kız varken Rabia hariç sen niye yorum yapıyorsun?
art niyetsiz değil. Çünkü onunla gene tartışmıştım ve ben her gün hemen
Ama ve Gökhan hani Gökhan'dan sonra direkt sana aşık oldum dediğin zaman insan düşünür.
Semih Hazal'a işte e, ben şunu istiyorum, bunu istiyorum ilişkimiz için şu bu ya da Adnan sana, sen Gökhan'a, sen başkasına, o Gökhan'a, hani bu evde herkesin bir adayı var. Herkes ne istediğini bence yazsın. Tamam mı? Biz bunu er- erkeklere bir gönderelim. Bunu niye yapıyorum biliyor musun? İlişkiniz kötü olsun diye değil. Herkes birbirinin ne istediğini anlasın diye. Mesela şu benim kağıdım. Ben ben buna nelerden hoşlanırım, neyi severim.
Ver bir tane. Alalım mı?
Hep mi erkekler bek- bekleyecek ya? Hep mi erkekler bekleyecek? Ben şunu istiyorum, bunu istiyorum diye. Yazın ya şunu. Bu ilişkinizi düzeltecek, boz, bozmak için değil.
Hadi gel.
Al sen buna yaz.
Hadi bakalım ne istiyoruz? Teker teker mi?
O senin fermanın.
Erkeklerden. Bana da ver.
Evet. Al.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.